Merhabalar arkadaşlar, ben ekonomist ve gazeteci Erkan Öz. Hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlarla bir kez daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü konumuz krizleri fırsata çevirmek. Maşallah krizden yana kısmetimiz bol, özellikle kripto varlık yatırımcıları olarak yepyeni kripto dünyasına göre mini sayılabilecek bir krizimiz var. O da nedir? Altcoin'lere adeta bomba düştü. Yani Bitcoin dışındaki altcoin dediğimiz blockchain projelerine çok ciddi satış geldi. Cumartesi sabaha karşı, bakın şurada görebilirsiniz, işte B N B yüzde yirmi üç. Bunlar yedi günlük gibi gözüküyor ama çoğu bu kayıpların işte cumartesi sabaha karşı yaşanan büyük satış dalgasıyla geldi. İşte Cardano yüzde otuz, Dogecoin yüzde on beş böyle gidiyor. Solana yüzde otuza yaklaşmış. Yani altcoin'lerin çoğu yüzde on beş ila yüzde otuz arasında değişen oranlarda ciddi kayıplara uğradılar birkaç saat içerisinde. Bu neden kaynaklandı? Şu anda net bir bilgi yok. Tahminler var. Amerika'da başlayan bu kriptoları daha sert kanuni çerçevenin içine alalım hareketi muhtemelen bununla ilgisi var. Bir fon belki haftaya yapılacak bir açıklamayı önceden öğrendi altcoin'lerle alakalı ve o yüzden elindeki bütün altcoin'leri çıkartıyor olabilir. Veya zaten piyasalarda bir deflasyonist süreç işliyor. Yani kredi katmanları aşağı doğru yıkılıyor bir yandan, teminat zincirleri kopuyor. Belki bazı fonlar başka yerde paraya ihtiyaçları oldu acil bir şekilde ve buradan satış yaparak hızla çıkmak zorunda kaldılar. Her şey olabilir. Bizim için ama bu durum sıkıntı değil. Neden? Çünkü biz krizleri fırsata çevirmek üzere bir strateji izliyoruz. Yani bu kanalda yapılan yayınlar iki bin on dokuzun başından beri ya da benim daha önceki kitaplarımda yaptığım yayınlar iki bin on üçün sonbaharından beri hep ne üzerine? Tamam, krizleri tespit etmeye çalışıyoruz ama bunu şunun için yapıyoruz. Krizleri fırsata çevirmek için yapıyoruz. Yani iki bin on üçte yazdığım ilk kitabın başlığı bile nedir? iki bin yirmi Büyük Kriz Müthiş Fırsat. Yeni bir ekonomi. Biz krizleri aman işte her şeyi satıp savın, kendinizi dağlara vurun, çöllere kaçın diye anlatmıyoruz. Bunları nasıl fırsata çevirebilirsiniz? Onu daha iyi anlamanızı sağlamak için anlatıyorum sizlere. Ve burada da şimdi meydana gelen olaylar, Amerika'da regülasyonların başlaması bizim ana senaryomuz açısından bir sorun oluşturmuyor. Nedir? Zaten biz iki bin yirmi üç yılında bir şekilde düşüşler bekliyoruz. Klasik piyasalarda da, kripto piyasalarında da, ama aynı zamanda iki bin yirmi üç zamansal olarak kriptoların bir toplanma dönemine denk geliyor. Yani iki bin yirmi dörtte yirmi beşte meydana gelebilecek asıl yükselişler öncesinde toplama için fırsat alanı. E fırsat alanı olduğuna göre bu düşüşler de o zaman bizim için aslında felaket değil, tam aksine iki bin yirmi dörde yirmi beşe yönelik olarak aslında fırsatlar. Buradan daha fazla düşüş olamaz mı? Elbette olabilir. Çünkü bizim beklediğimiz asıl klasik piyasalarda olabileceğini düşündüğümüz ana senaryo, yani bir önce dezenflasyon, yani enflasyonun oran olarak düşmesi, sonra deflasyon, yani varlık fiyatlarının geriye doğru çekilmesi, özellikle işte ham madde fiyatlarının geriye doğru çekilmesi ve sonunda da depresyon, yani durgunluk ve işsizliğin artması. Bu daha henüz kendini göstermedi. O yüzden kripto piyasasında regülasyonlarla ilgili de bir sürü şey olabilir. Bu diğer ana senaryomuz da gerçekleşirse oradan da yeni yeni darbeler gelebilir. Öyleyse ne yapacağız? Yani düşüşler bizim tartıştığımız senaryolarda, ki şurada tartışmıştık. Daha önce burada küresel krizde piyasalarda ne olur diye geniş bir video çekmiştim ve özellikle on yedi dakika yirmi beşinci saniyeden sonra kripto piyasasını örnek vererek bütün piyasalarda neler yapılabileceğini, nasıl stratejiler ilgili izlenebileceğini anlatmıştım. Özellikle iki bin yirmi üç döneminde. Birinci strateji şu olabilir. Bir toplama döneminde olduğumuz için ve düşük olasılıkta olsa bir küresel kriz yaşanmaması ihtimaline karşı bir portföy yaparsınız ve bu portföyün içinde risk algınıza göre ve yatırım yapacağınız araçlara göre, bu bitcoin, kripto varlıklar olabilir, altın, gümüş olabilir, borsa olabilir, teknoloji hisseleri olabilir. Bir miktar zaten alımla bu dönemi geçirirsiniz. E bu tarz işte böyle beklenmedik, ne olduğu anlaşılmayan düşüşlerde de bu pozisyonunuzu yavaş yavaş arttırabilirsiniz. Çünkü bu düşüşler hem de yüzde yirmi otuz gibi düşüşler sizin için güzel alım fırsatları olur. Ha bu arada şunu dikkat etmek lazım. Benim bir tane kuralım var, dedikodu kuralı. Yani dedikodu bile çıksa özellikle coinler hakkında on binden fazla, on beş binden fazla coin var. Hakkında dedikodu çıkan, işte Amerikalıların bunlar kötü coinler diye ilan ettikleri, işte menkul kıymet ve vesaire diye ceza keseceklerini gösterdikleri coinler ya da borsalar, bunlardan uzak durmak lazım. Yani çok ısrar etmenin bir anlamı yok. Yani bunlarla ilgili sıkıntı yaşanacağını söylüyorsa herhangi bir büyük devlet, e, onlara da çok girmemek lazım. İnanılmaz sayıda başka seçenek var. Sonuçta kimse şu anda Bitcoin'e, Ethereum'a vesairede dokunmuyor. Yani ana omurgayı oluşturan yerlere dokunmuyor. Siz altcoin'lerde binlerce, on binden fazla seçeneğe zaten sahipsiniz. Bu portföyde bu şekilde düşüşlerde bu dedikodu kuralına riayet etmekle birlikte düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Ama dediğim gibi full, bütün nakitinizi harcayan, hiçbir tedbir bırakmayan şekilde değil. Sadece neydi? Zaten biz iki bin yirmi üçü riskli sene olarak görüyorduk. Çok büyük, çok aşırı alım pozisyonları açmıyorduk ama Tamamen nakitte de kalmıyorduk bu birinci senaryoda. Bu yöntem kendisine uygun gelenler, bu yöntemi uygulayanlar, portföyünü buna göre dengeleyenler bu tip büyük düşüşleri işte bu portföydeki varlık miktarını, yani kripto varlık, altın, gümüş, borsa, teknoloji hisseleri, hatta emlak, bunun için bu düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirip portföylerini iki bin yirmi dörde yirmi beşe doğru giderken yavaş yavaş büyütebilirler. Düştükçe de bu büyütme kısmını uygulamaya devam edebilirler. İkinci yöntem neydi? Bir portföyde böyle bir kısım ayırmadan günlük, haftalık, aylık, üç aylık gelir durumuna göre fiyata bakmaksızın sürekli alım yapmak. Yani iki bin yirmi üçün başından itibaren ya da size uygun olan tarihten itibaren iki bin yirmi dört yirmi beşe hedefleyerek alım yapmak. Onlar için de bu mini kriz, kriptolar için mini diyorum çünkü kriptolarda bu daha önce görülmemiş şeyler değil bu. Bir günde birkaç saatte yüzde on beş, yirmi, otuz düşüşler. İşte bu mini krizde o yöntemi uygulayanlar için de güzel bir fırsat. Burada düşmüşken onların alım döneminde daha düşük fiyattan toplama yapabilecekler demek oluyor iki bin yirmi dört yirmi beşe doğru. Tabii bu yöntemde belirli bir limitiniz var. Yani gelirinize göre, elinize geçen bir para miktarına göre, yani her gün işte yüz dolarlık alırım ya da her hafta yüz dolarlık alırım, her ay yüz dolarlık alırım vesaire gibi. Üçüncü yöntem de şuydu: belli ortalama belirleyip kendinize göre ilgilenebileceğiniz vakit de önemli. İşte belli bir ortalama belirleyip fiyat, Bitcoin fiyatı olabilir ya da herhangi bir belirlediğiniz altcoin olabilir ya da altın, gümüş ya da borsa olabilir. İşte yirmi günlük ortalama, elli günlük ortalama, iki yüz günlük ortalama, bunların üzerine çıkınca fiyat alım yapmak. Çünkü bakın şöyle fiyat yukarı çıktığında siz bunu takip edebiliyorsunuz. Altına düştüğünde de satış yapmak. Bakın böyle. Bu tabii ki herkesin kendi kişisel tercihine göre, vakit ayırmasına göre değişebilecek bir yöntem. E tabii böyle bir durumda eğer şu büyük düşüşler sizin için ortalamanızın altına sarkıttıysa durumu, tabii ki orada çıkış yapıp yeniden ortalamanızın üstüne çıkmasını bekleyeceksiniz. Bu da fiyat trend takip yöntemi. Bu yöntemleri uygulayarak her türlü krizi, bugünkü kripto altcoin mini krizini de başka krizleri de her daim zaten kendinize bir fırsat haline dönüştürebilirsiniz. Gelelim geçen haftanın ekonomik verilerine. Bunu daha ayrıntılı inceleyeceğimizi hafta sonu videosunda belirtmiştim. Şimdi geçen hafta özellikle hizmet sektörüyle alakalı P M I verileri açıklandı. Yani satın alma müdürleri endeksleri. Yani bu endeks elli puanın üzerinde olursa o sektör genişleme, büyüme devrinde demektir. elli puanın altında olursa da Daralma devrinde demektir. İmalat tarafında zaten dünya çapında bir genelde daralma olduğunu gördük. Bir tek Japonya bunun istisnasıydı kuvvetli olarak. İşte Çin'de, Amerika'da, Avrupa'da üretim tarafı pek hayırlı gelişmeleri bize göstermiyordu. Şimdi bir de hizmet sektörüne bakalım. Bu hafta hizmet sektörüyle ilgili açıklamalar oldu. Yine üretim tarafıyla da ilgili, istihdam tarafıyla da ilgili açıklamalar oldu. Önemli işaretler geldi. Onlara bakalım. Yalnız bunlara geçmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum. Şimdi bir yanılgı var. Mesela Türkiye'de de bakıyoruz. Ben diyorum ki ekonomi Türkiye'de kötü. Ama sokağa çıktığımız zaman şimdi hafta sonu, cumartesi, pazar, herkes özellikle İstanbul'da kendini kafelere, alışveriş merkezlerine atmış durumda. Trafikten adım atılmıyor. Bu nasıl kriz? Bir kere Türkiye işsizliği arttırmayacak bir şekilde krizi yönlendirmeyi seçti. Faizleri arttırmadı ve işsizliği arttırmadı. O yüzden bunu yaşıyoruz. Fakat özellikle ödemeler dengesi ve Merkez Bankası bilançosunda felaket durumdayız. Bu felaket bize yansıyacak üretimden başlayarak, imalat sanayinden başlayarak önce üretim azalacak, sonra da bu en son hizmet sektörüne gelecek. Hizmet sektörü dediğimiz alan restoranlar, kafeler, eğlence merkezleri, alışveriş merkezleri, bütün dünyada buralar hala canlı gözüküyor. Çünkü buralar krizin en son geleceği yerdir arkadaşlar. Kriz önce imalattan başlar. Zaten biz bunu ham madde fiyatlarındaki düşüşten görüyoruz. Demek ki imalat yok ki, ham maddeye talep yok ki ham madde fiyatları düşüyor. İmalat satın alma müdürleri endeksleri gerilemeye başlar. Onu görüyoruz. Sonra en son bu hizmet sektörüne yansır ve hizmet sektörü P M I'leri her zaman imalat sanayinden daha yukarıdadır. Şimdi bakalım, mesela Japonya'da hizmet P M I'yi geçtiğimiz dönemde elli beş nokta dörtmüş, elli beş nokta dokuz açıklanmış. Yani daha da genişlemeci bir tarafa girmiş. Aslında daha da yüksek bekleniyormuş. Beklentinin altında kalmış. Çin'de Caixin hizmet satın alma müdürleri endeksi P M I'yi, bu da genişleme gösteriyor. elli altı nokta dörtten elli yedi nokta bire çıkmış. Fakat bu Caixin daha çok özel sektörü ve küçük ve orta ölçekli işletmeleri gösteriyor. Tablonun geneline baktığımızda genelde daha kötü bir tablo ortaya çıkıyor. Bileşik P M I dediği de hem üretim hem hizmet sektörü hepsi. Bu da yukarıya çıkmış yine elli beş nokta altı puana. Yani Çin'de ve Japonya'da genişleme şeklinde görüyoruz hizmet sektörünü. Avrupa'da ise bileşik endeks elli dörtten elli ikilere düşmüş. Hizmet sektörü de elli altıdan elli beşe düşmüş. Avrupa'da hizmet sektöründe bile daralmaya geçilmemiş ama kötüleşme var. Amerika'da da iki kaynaktan hizmet sektörüyle ilgili P M I açıklanmış. S and P Global'deki daha yukarı doğru gitmiş, elli üçten elli dörtlere çıkmış ama I S M'in gösterdiği endeks elli bir nokta dokuzdan elli nokta üçe düşmüş. Yani büyük bir ihtimalle bu daha Düşüşü gösteren endeks bizim için daha gerçekçi çünkü diğer koşullar bunu gösteriyor. Fabrika siparişleri hem beklentiden hem de bir önceki dönemden daha aşağıda gelmiş Amerika'da ve en önemlisi hizmet sektöründe, yani imalat dışı sektörde I S M diyor ki istihdamda gerileme var ve daralmaya girmiş. Bakın elli nokta sekizden ellinin altına düşmüş. kırk dokuz nokta iki. Yani Avrupa'da ve Amerika'da büyük ihtimalle hizmet sektöründe bile yavaşlama var ama Çin'in özel sektörü ve Japonya'da ise genişleme var. Yine Japonya'da hane halkı harcamaları her ne kadar hizmet sektörü genişleme gösterse de hane halkı harcamalarında ciddi düşüş olduğunu görüyoruz. Eksi bir nokta dokuzdan eksi dört nokta dörde düşmüş. Çin'de ihracatta büyük bir gerileme olmuş. Mayıs ayında bir önceki ay yüzde sekiz buçukken Mayıs'ta eksi yüzde yedi buçuk olmuş. Bu çok kötü. Ticaret dengesi doksan milyar dolardan altmış beş milyar dolara düşmüş. Amerika'da da ticaret dengesi kötüleşmiş. Eksi altmış milyar dolardan yetmiş dört milyar dolara çıkmış. Ve özellikle geçen hafta önemli olan ilk defa işsizlik haklarından yararlanma başvuruları. Yani işsiz kalınca ne oluyor? İşsizlik maaşına başvurabiliyorsunuz. Bu başvurular iki yüz otuz beş bin beklenirken iki yüz altmış bir bin geldi. İşte bu istihdamda da kötüleşmenin başladığına dair minik, yine ufak bir sinyal arkadaşlar. Genel olarak şunu söyleyebiliriz. Japonya ve Çin'in bir kısmı hariç Avrupa ve Amerika'da en son daralması beklenen hizmet sektöründe bile yavaşlama, hatta yer yer daralma işaretleri var. Özellikle de Amerika'daki şu I S M verilerine göre istihdamda bakın şurada daralma görüyoruz. Bu arada Avrupa'da ve Japonya'da birinci çeyrek büyüme rakamları tekrar açıklandı. Yani bunlara revizyon geldi ve Avrupa birinci çeyrekte daha önce hafif büyüdüğünü söylerken şimdi yeniden hesaplamışlar ve tüh hafif küçülmüşüz demişler ve iki çeyrek üst üste küçülme yaşadıkları için bir de bakmışız ki Avrupa aslında Mart ayında çoktan bir resesyonun içerisindeymiş, hem de altı aylık bir resesyonun. Hafif bir resesyon ama altı aylık Avrupa çoktan bir resesyonun içindeymiş meğerse arkadaşlar. Ama biz bunu ne zaman öğrendik? Haziran ayında. Japonya'da da büyüme rakamları Avrupa'nın aksine sert bir şekilde yukarı doğru revize edildi. Fakat ekonomistler bunun kalıcı olmayabileceğine dair de uyarılarını yapıyorlar. Peki Japonya nasıl bu kadar kuvvetli kalabiliyor? Arkadaşlar Japonya aslında kuvvetli falan değil. <laughs> Onların durumu şu. Japonya ekonomisi o kadar kırılgan ki diğer büyük merkez bankaları gibi faiz artışı yapamadılar. Bakın şu Japonya'daki faizler yüzde eksi sıfır nokta sıfır bir.
Ve bunu değiştiremediler iki bin on altı yılından beri. Ve Japonya ciddi para yakmıştı. Bakın şu mavi Avrupa, kırmızı da Amerika. Evet, bunlar biraz para yaktılar. Japonya onlardan daha hızlı para yakarken ekonomi kötü sinyaller verince bu üç büyük merkez bankası arasında yukarı doğru tekrar ciddi manada para basan tek ülke oldu. Bunun da etkisi var. Yani hem faizleri zaten arttıramamış olması, hem piyasaya yeniden ciddi likidite vermiş olması. Açıkçası Japonya enflasyonla mücadele edemiyor. Ekonomisi o kadar kırılgan ki herhangi bir faiz artışında darmadağın olacağı için son yirmi beş yıldaki en yüksek enflasyon, hatta bin dokuz yüz seksenlerin başından beri görülen en yüksek enflasyon olmasına rağmen Japonya buraya bir neşter atamıyor. O yüzden Japonya büyüyormuş gibi görünüyor. Neden muş gibi diyorum? Çünkü bu enflasyon oranları biliyorsunuz arkadaşlar yalan. Yani yeni Amerika yöntemiyle hesaplanıyor bu. O yüzden bunun iki katını düşünmek lazım. Aslında Japonya'da enflasyon şu anda yüzde dört buçuk beş falan değil, bayağı yüzde dokuz on. O yüzden bu büyüme rakamları da aslında yalan. Büyümüyor Japonya. Gerçekte aslında onlar da küçülüyor ve enflasyon da bin dokuz yüz seksenden beri değiştiği için aslında bin dokuz yüz yetmişlerin ortalarından beri görülen en yüksek enflasyonla Japonya karşı karşıya. Evet, kriptolarda regülasyonla ilgili krizimiz var. Makro ekonomide de global küresel kriz anlamında da senaryomuza bir blokaj, bir red oluşturacak herhangi bir veriyle karşı karşıya değiliz. Aksine yavaş yavaş bizim iki bin yirmi üçün ikinci yarısında ekonomik yavaşlama, hatta piyasa krizine dönüşebilecek hareket konusunda yavaş yavaş veriler teyit eder bir şekilde gelmeye devam ediyor. Piyasalar önümüzdeki hafta on dört Haziran'da Fed faiz kararına odaklanacak. Şu anda piyasanın çoğunluğu yüzde yetmişi on dört Haziran'da Fed'in herhangi bir faiz artışı yapmayacağını düşünüyor. Bu da olumlu bir etki oluşturuyor. D X Y endeksi, dolar endeksi iki yüz günlük ortalamasının altına indi ve yirmi bir günlük ortalamasında hemen üzerinde tutunmaya çalışıyor. Eğer bu yüz üç nokta yirmi sekiz aşağı kırılırsa daha da düşüş olabilir. Bu da piyasalarda olumlu karşılanacaktır. Eğer iki yüz günlük ortalama yani yüz üç nokta yetmiş beşin üzerinde tekrar kalıcı olursa da iki yüz günlük ortalamanın üzerinde kalmak demek yukarı doğru hamle olabilir demek. Buna dikkat etmek lazım. Aslında şu anda yönünü aşağı doğru çevirmiş durumda. Brent petrolde de demin söylediğim gibi üreticilerden talep gelmediği için Suudi Arabistan ciddi bir üretim kesintisine daha gittiği halde petrol yetmiş yedi doların üzerinde kalamadı ve yetmiş beş doların bile altına indi. yirmi bir günlük ortalaması şu anda bir direnç haline geldi, yetmiş altı dolar. iki yüz günlük ortalamasının zaten altında. Petroldeki zayıflama dünya ekonomisindeki kötüleşmenin arttığına bir işaret olacaktır arkadaşlar. S and P beş yüz endeksi dört bin üç yüz puanlardan, dört bin üç yüz yirmilerden hafif geri çekildi. Bu hafta Fed'in açıklamalarıyla çok iyi bir ton tutturursa S and P beş yüz endeksi ilk hedefi dört bin beş yüzler, ondan sonra da dört bin altı yüzlerin üzeri olabilir. Ama şu anda da bir direnç noktasına geldiğimizi akıldan çıkarmamak lazım. Daha önce görüyorsunuz yükselişler dalgalar şeklinde olmuş ve sanki bir başka dalganın tepesine de gelmiş durumdayız. O yüzden biraz dikkatli olmakta fayda var. Aşağıda yirmi bir günlük ortalama dört bin iki yüzlerde, dört bin iki yüz on beşlerde buralara doğru bir geri çekilme olabilir. Kötü senaryolarda iki yüz günlük ortalama ise dört bin altmış puanlarda şu anda. iki yüz günlük ortalamanın üzerinde kaldığı sürece S and P beş yüz endeksi de tabii ki yukarıları deneyebilir. Bitcoin'de ise kritik noktalardayız. yirmi beş bin iki yüz yetmişten geçiyor şu anda iki yüz günlük ortalama. Burası tutundu. Şimdilik buradan yukarı doğru gidebilmek için yeni muhtemelen olumlu haber akışına ihtiyaç olacak. Ama ben daha önce söylemiştim, eğer yirmi dört bin dolarlar kaybedilmezse Bitcoin'de hala yukarı doğru olumlu senaryolarda, olumlu haberlerde yukarı doğru gitme ihtimali var. Çünkü şurada bayağı bir satış dalgası meydana geldi. Bu tekrar yukarı doğru çevrilebilir. yirmi bir günlük ortalama yirmi altı bin sekiz yüzlerden geçiyor. Burası aşılabilirse tabii ki olumlu olacaktır. İlk etapta yirmi dört bine doğru geri çekilmeler, işte iki yüz günlük ortalamanın kaybı, yirmi beş bin üç yüzlerin kaybı tabii ki olumsuz olacaktır. yirmi dört binin ciddi şekilde aşağı kırılması ise senaryoları tekrar değerlendirmemizi gerektirebilir arkadaşlar. Altında da kritik bir destek trend seviyesindeyiz. Burası henüz aşağı doğru kırılmadı. iki yüz günlük ortalamaya doğru bir geri çekilme olmadı. bin dokuz yüz yetmiş yirmi bir günlük ortalama, bunun aşılması altında olumlu sinyal olarak değerlendirilebilir. Üzerinde kalıcılık sağlanırsa önce bin dokuz yüz seksen beş, oradan da iki bin dolarlar meydana gelebilir. Ama şu trendin, yani bin dokuz yüz ellilerin kırılması ise sıkıntıyı büyütebilir arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Bu hafta önemli veriler ve açıklamaları takip edeceğiz. Salı günü Amerika'da on beş otuzda enflasyon verileri açıklanacak. Bu beklentilerin altında kalırsa ve önceki açıklanan dört nokta dokuz verisinin altında kalırsa o zaman tabii ki piyasalar bunu olumlu olarak fiyatlayacaktır. Çarşamba günü sabah da yine on beş otuzda Amerika'da üretici fiyatları açıklanacak. Bunun da beklentilerin altında gelmesi iyi olur. Akşama da saat dokuzda da F E D toplantısı, faiz kararı ve dokuz buçukta da Başkan Powell'ın basın toplantısı olacak. Burada Piyasaları yönlendirici bir sürü açıklama olacaktır. Eğer Fed faizleri arttırmazsa piyasa bunu bir süre olumlu olarak fiyatlayacaktır. Faizleri arttırmayıp bundan sonrası için verilere göre arttırabiliriz gibi bir ton vurgulanırsa artışlar sınırlı olabilir ya da salı, çarşamba günü enflasyon verilerinden güzel artışlar yaşanırsa böyle bir açıklamayla bu kar realizasyonuna dönüşebilir. Ama Fed bir sürpriz yapar da benim enflasyonla mücadelem bitmedi, bir yirmi beş baz puan daha arttırıyorum derse veya çok şahin konuşursa Başkan Powell, o zaman daha sert satışlarda görebiliriz arkadaşlar. Perşembe günü de Avrupa Birliği'nin, Perşembe günü de Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak ve yine Amerika'da önemli olan işsizlik haklarına yararlanma başvuruları açıklanacak. Cuma günü de Japonya'nın Merkez Bankası açıklamalarda bulunacak ve Avrupa'nın enflasyon verisi gelecek arkadaşlar. Bunlar da önemli. Şimdiye kadar YouTube kanalıma abone olmadıysanız arkadaşlar buradan abone olun ve şuradan bildirimleri açın. Böylece her yeni video yüklediğimizde size de haber gelmiş olacaktır. Videoları beğendiyseniz ve buradan bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorsanız bunları mutlaka sevdiklerinizle kendi sosyal medyanızda paylaşın. Bize videolara yorum yazın. Beğeniyorsanız videoyu like, beğenmiyorsanız dislike atın ve eğer piyasaları bizimle birlikte takip etmek istiyorsanız iki bin yirmi üç ve devamında sadece YouTube'da değil özellikle Twitter'da da beni takip edin. Çünkü bazen video çekecek zaman olmuyor ve bazı önemli açıklamaları Twitter'dan da sizlerle paylaşıyorum. Özellikle sağlığınıza dikkat edin, finansal sağlığınıza da dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.